Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün et haşlama tarifiyle karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlersiniz ve kanalıma abone olursunuz. Hemen yapmaya başlayalım. Şimdi öncelikle tencereme dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Ocağımın altını yüksek ateşte açıyorum. Ve ilk olarak haşlamalık etleri tencereme alıyorum. Yüksek ateşte öncelikle etleri güzelce rengi değişene kadar kavuracağız. Bu arada burada altı yüz gram kadar haşlamalık dana eti var. Ben dana eti kullanıyorum. Dilediğiniz eti tercih edebilirsiniz. Güzelce kavuralım. Evet, etlerin rengi gördüğünüz gibi değişti. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Yalnız bu sırada ocağımın altını kısık ateşe getirdim. Ve unların kokusu çıkana kadar etlerle birlikte şöyle biraz kavuracağım. Unu da güzel kavurduktan sonra şimdi içerisine bir adet soğan ilave edeceğim. Soğanları şöyle göstereyim. dörde ya da üçe bölebilirsiniz. Bütün halinde ekliyorum. Bir adet iri iri doğradığım patatesleri de içerisine ilave ediyorum. Dilerseniz iki orta boy patates de kullanabilirsiniz. Ben bir büyük boy patates kullandım. Patatesleri de ekledik. dört diş sarımsak ilave ediyorum. İsterseniz sarımsak daha fazla koyabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize bağlı. Şimdi artık içerisine suyu ilave edebiliriz. bir litre kadar su ilave ettim. Şimdi tuzunu ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Karabiber bol ekleyeceğim çünkü çok yakışıyor bu yemeğe. Karabiber mutlaka eklemelisiniz. Evet, düdüklü tenceremin kapağını kapatıyorum. Pişirmeye aldım. Ocağımın altını yüksek ateşe getirdim tekrar. Düdük öttüğünde, yani buradan buhar çıkmaya başladığında ocağımın altını kısacağım. Bir yirmi dakika kadar pişireceğim. Ben kontrollü pişiriyorum. E, düdüğün, düdüklünün kapağını açtığımda pişmemiş olursa eğer normal tencere kapağını kapatıp bir süre daha pişiriyorum. Şimdi pişsin gelsin bakalım. Evet, yemeğimiz hazır. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.